Arkadaşlar görüyorsunuz, belediye geldi, CHP belediyesi. Mallarımıza zarar verdiler, yıkım yaptılar. Hiç ses çıkartmadık. Tabii sesimizin çıkması geliyor. Burada ekmek yiyoruz sonuçta ama insanlara zarar vermeden bu yıkımı yapacaklarını söylediler. Mallarınıza zarar vermeden yıkacaklarını söylediler. Ama görüyorsunuz ki bütün mallarımız hep olduğu gibi harabe oldu. Zarar gördü. Yani müdahale etmesek komple aşağıya kadar indirecekler malı. Yani burada gördüğünüz gibi binlerce fabrika var ama bu fabrikaların hiçbirinin belki izni yok. Ama tabii ki artık aralarında ne dönüyorsa, ne gibi dalavere dönüyorsa bazılarına dokunulmuyor, bazılarına dokunuluyor. Demek ki rüşvet alınıyor büyük bir ihtimalle ki bu tarz yerlere dokunulmuyor. Ama sesi çıkmayan bizim gibi masumların da böyle hem canını yakıyorlar hem mallarına zarar veriyorlar.